Merhaba arkadaşlar. Bu videoda fonksiyonları işleyeceğiz. Fonksiyonların ne olduklarını konuşacağız. Nasıl kullanabiliyoruz? Ne gibi fonksiyon tipleri ve kullanım şekilleri var? Bunları göreceğiz. En başta fonksiyonları bir tanımlayalım. Fonksiyonlar aslında iş parçacıklarıdır diyebiliriz kısa bir şekilde. Şimdiye kadar karar yapılarında örneğin if terimlerinin içerisinde bir süslü parantez yani kod blokları oluşturduk. Fonksiyonlarda da benzer şekillerde kod blokları oluşturacağız. Farklı olarak bu kod bloklarını farklı yerlerde istediğimiz kadar, yani tekrarlı bir şekilde çağrım yaparak oradaki kodların çalışmasını sağlayabileceğiz. Fonksiyonlar en temelde bizim kod tekrarı yapmamızı engellerler. Daha az kod yazmamızı sağlarlar ve daha okunabilir bir kod yazmamızı sağlarlar. Bu en önemli kısımlardan bir tanesidir. Daha okunabilir bir kod yazılması. Çünkü geliştirme süreçlerinde en önemli kriter yazılan kodun okunabilir olmasıdır. Yani bir başkası tarafından yorumlanabilir, yani başka bir geliştirici tarafından kodun yorumlanabilir, anlanılabilir ve değiştirilebilir olması. Bunun yanında kendi yazdığımız kodu bir süre sonra, üzerinden zaman geçtikten sonra hatırlamayabiliriz. Yani orada nasıl bir mantık kurduğumuzu hatırlamayabiliriz ama koda baktığımız zaman anlayabilmemiz gerekir. İşte fonksiyonlar aslında bizim kodlarımızı kısaltacağı gibi farklı iş parçacıkları haline kodları getirmemizi de sağlayarak okunabilirlik sağlamasında katkı sağlarlar. Şimdi bir yazılım geliştirirken en önemli kriterlerden bir tanesi her fonksiyonun, her grubun kendi işini yapması, yani bir işe odaklanması. Bunun için fonksiyonları yazarken içerisinde az kod olmuş ya da çok kod olmuş, bunlarla ilgilenmiyoruz aslında. Bazen şununla da karşılaşabilirsiniz. Fonksiyonun içerisinde çok fazla kod oldu, bu fonksiyonu bölmem gerekiyor mu? Eğer iş tek bir iş parçasıysa bölmemeniz gerekiyor. Eğer bir fonksiyonun içerisinde 3-5 satırdan oluşan bir kod dahi olsa farklı işler var ise orada o fonksiyonu da bölmeniz, parçalamanız, farklı fonksiyonlar haline getirmeniz gerekebilir. Şimdi fonksiyonları yazarak başlayalım. Öncelikle fonksiyon geliştirirken nasıl ki bir değişken tanımlama esnasında var ya da let anahtar kelimelerini kullanıyorduk. Fonksiyonu da tanımlarken func anahtar kelimesini kullanıyoruz. Func anahtar kelimesinden sonra fonksiyonumuzun adını yazacağız. Örneğin bu fonksiyon 1 olsun. Fonksiyonumuzun adını yazdıktan sonra parantez açıp kapatıyoruz ve sonrasında da kod bloklarımızı oluşturuyoruz. Şimdi şurada yazmış olduklarımıza bir bakalım. İlk yazdığımız ifade func ifadesi tanımlayıcı ifade. Yani bunun bir fonksiyon olduğunu belirttiğimiz ifademiz.
Func1 olarak vermiş olduğumuz isim ki burada yine değişkenlere isim verdiğiniz gibi bir sürü kural ve standart var. Yani burada boşluk veremezsiniz, alfanümerik karakterler veremezsiniz gibi standartlar var. Yine Swift'te kullanılan fonksiyonların isimlendirilmesi ile ilgili camel case yapısı, yani ilk kelimenin ilk harfi dahil hepsi küçük, sonraki kelimelerin sadece ilk harfi büyük gibi. Eğer uzun bir isim varsa buna dikkat etmemiz gerekir. Tabi büyük harfle başlayabilir mi? Başlarsak derleyicide ya da çalışmasında bir hata sorun olur mu? Olmaz. Sadece kullanılan standartlar gereği. Şuradaki parantezlerimiz, yani normal parantezler, parametre parantezlerimiz. Yani bir fonksiyona parametre gönderirken, ki biraz sonra konuşacağız. Bir fonksiyona parametre gönderirken bu parantezleri kullanacağız. Daha sonrası da bu fonksiyon çağrıldığında, bu işlev çağrıldığında çalışmasını istediğimiz kodları yazmak için bir kod bloğu oluşturuyoruz ve buradaki parantezlerimiz de kod bloğu parantezlerimiz. Bir fonksiyon çağırdıktan sonra, yazdıktan sonra daha doğrusu çağırmak istediğimiz durumda sadece ismini yazmamız yeterli olacak. Bakın ismini yazdığımızda function 1, bunun bir fonksiyon olduğunu yanında F harfiyle görebilirsiniz. Sonra function 1 ismini yazalım. Parantezlerimizi açıp kapattığımız zaman bu fonksiyon çağrılmış, çalıştırılmış olacak. Bu fonksiyonun içerisinde örneğin bir print yazalım. Fonksiyon içi. Çalıştırıyorum. Derlememiz başarılı ve fonksiyon içi yazdı. Ne zaman yazdı bu fonksiyon içine? Şuraya ve şuraya bir breakpoint koyalım ve şuraya bir breakpoint koyalım. Tekrar çalıştıralım. Adım adım ilerleyişini izleyelim. Kodumuz bakın şurada beklemedi. Yani şu fonksiyonla ilgili herhangi bir şey yapmadı henüz. Yani bir fonksiyon tanımlama işlemi de olsa, içine girme işlemi dahi olsa yapmadı. Alttaki satıra geldi. Çünkü burası bir tanımlamadır. Siz fonksiyonları çağırmadığınız sürece, isterseniz kodunuzun içerisinde milyon tane fonksiyon alsın, hiç önemli değil. Çağırmadığınız sürece o fonksiyonlar herhangi bir çağrım, yani bellekte yer kaplama gibi, performansı etkileme gibi bir sonuç doğurmazlar. Ne zaman biz fonksiyonu çağırırsak o zaman fonksiyonumuz işlemeye başlar ve içinde bir değişken tanımlaması vesaire varsa, ki şu anda yaptığımız, şu ana kadar yaptığımız bütün işlemleri fonksiyonların içerisinde ayrı ayrı yapabilirsiniz. Bir adım ilerletiyorum. Bakın print'in içerisine geldi. Şimdi fonksiyonu şu satırda çağırdığımız için fonksiyonun içerisine burada geldi. Çünkü çağrımdan sonra fonksiyondaki kodlar çalışmaya başladı. Bir adım daha ilerlettim. Fonksiyon dışına çıktı. Fonksiyonun işini bitti ve bu satırdan çalışmaya devam edecek. Yani burada bir adım içine girmiş oldu. Ve uygulamamız sonlandı. Şimdi step into ve step over debug işlemlerinden bahsetmiştik. Şöyle şu breakpointleri kaldıralım. Tekrar çalıştırıyorum.
Fonksiyon çağrım kısmımıza geldi. Şurada step into ve step out, step over seçeneklerimiz vardı. Biz hep step over'la ilerledik. Step over'a bastığımda bakın direkt sonuca gidiyor. Yani fonksiyonun içerisinde herhangi bir o print satırına gelmedi. Tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer step into ile gideceğim. Step into'ya bastığımda burada bir breakpoint olmamasına karşın bu fonksiyonun içerisinde de breakpoint'i, yani adım adım kodumuzu izlemeyi ve ilerlemeyi devam ettirdi. Buradan tekrar devam edebilirsiniz. Ya da fonksiyonun içerisinde birden fazla işlem varsa, örneğin şöyle 2 diyelim. Tekrar çalıştırıyorum. Fonksiyon çağrımına geldik. İçeride herhangi bir breakpoint'imiz yok. İçeriye girmek istiyoruz. O zaman step into ile gireceğiz. Evet, ihtiyacımız olan şeyi gördük diyelim ki. Ve fonksiyonun altında daha bir sürü kod var. Bunların hepsini adım adım geçmek istemiyoruz. Ama bir sonraki satıra, yani şu dışarıdaki satıra geriye dönmek istiyoruz. O zaman step out'a bastığımızda buralarda, evet, buradaki kodlar çalışmadı mı? Çalıştı. Bakın sonuçta fonksiyon içi 2'yi yazdı ve burada sadece breakpointlerimizi durdurmadan ilerletmiş oldu. Bir fonksiyonu çağırırken ve çalıştırırken bu şekilde ilerletiyoruz. Peki fonksiyonların kendi içinde farklı farklı versiyonlar var. Bakın bir tane fonksiyon yazdık. Bu fonksiyonu sadece git şu işi yap dedik. Yani print işlemini yap dedik. Çağırırken de hiçbir şey vermedik. Al şunu yaz demedik örneğin. Bakın şuraya baktığınızda, bir fonksiyon çağırması işlemine baktığınızda fonksiyon 1 ve parantezler. Şu ana kadar kullandığımız print de aslında bir fonksiyondur. Fonksiyonun ismi print. Daha sonrasında parantezler var. Ancak parantezin içerisinde bir string değer var. Buraya integer vesaire de gönderebiliyoruz. Listeleri de gönderdik. Ve bunları yakalayabilen bir yapıda. Demek ki fonksiyonlar dışarıdan parametre alarak da işlem yapabiliyorlar. Evet, fonksiyonlarımızı aslında parametre almayan ya da parametre alan olarak değerlendirebiliriz. Bir de işi bittikten sonra sonucu çağıran yere, çağıran kişiye, yani ben 482. satırda bu fonksiyonu çağırmışım. Örneğin bir hesaplama yaptım. Toplam sonucu bana ver dedim. Fonksiyonda bu toplam sonucunu hesaplama işlemini yaptığını düşünelim. Hesapladıktan sonra bu sonucu bu satırdaki herhangi bir değişkene vesaireye atarak kullanılmasını sağlayabilir. Buna da geriye değer döndürmek denir. Yani fonksiyonları parametre alması ya da almaması, geriye değer döndürmesi ya da döndürmemesi şeklinde gruplayabiliriz, ayrıştırabiliriz. Ancak parametre alması ya da almamasıyla geriye değer döndürmesi ya da döndürmemesi arasında herhangi bir bağlantı yoktur.
Peki şimdi bir tane fonksiyon yazalım. Bu fonksiyonumuzda parametre alan bir fonksiyon olsun. Ne dedik bu parantezlere? Parametre parantezlerimizdir dedik. Şimdi bazen şunu yapabiliyorsunuz. Kodu yazarken sırasıyla diyelim ki burada 5 tane parametre yazacağız. Hepsini teker teker yazmakla uğraşıyoruz ve bu Xcode'un bize yardımcı olmasını engelliyor demiştik. Onun için bir yapı kuracaksanız bu if de olabilir, switch case de olabilir, fonksiyon yapısı da olabilir. Neyse mutlaka tamamlayın ve Xcode'umuz herhangi bir hata vermesin. Hata vermesin, ondan sonra kendimiz ekleyebilelim. Şimdi buraya gelelim. Parantezlerimizin içerisine parametrelerimizi göndereceğiz. Diyelim ki bu fonksiyon 2 dışarıdan ekrana yazdıracağı bilgiyi alsın. Örneğin bir kişinin adını alsın. Bu ad da hangi tipte olacak? Tipini vermemiz gerekiyor. Yani dışarıdan tipini almamız gerekiyor. Zaten Xcode'umuz hatayı verdi. Bu da string olsun. Şuraya bakarsak, şurayı kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Çok bildiğimiz bir tanım. Başına sadece var yazsak ne olur? Var ad 2 nokta string dediğimizde bir değişken tanımlamış oluruz. Ya da let bir değişken tanımlamış oluruz. Buna çok benziyor. Çünkü burada aslında fonksiyon içerisinde geçerli. Nasıl ki if let, case let deyimlerinde oradaki kod blokları içerisinde tanımlı ve geçerli olan bir değişken tanımlıyor demişsek burada da aynı şey geçerlidir. Burada da sadece fonksiyon içerisinde geçerli bir değişken tanımlar ve bunun değişkenin tipini de vermemiz gerekir. Fonksiyon 2 ad dedik. Burada da print ad. Gönderilen adı ekrana yazdırsın. Fonksiyon 1, fonksiyon 2. Bakın farklı şekillerde şu anda artık parantezlerin içerisinde adı göndereceğiz. Ad 2 nokta örneğin Ahmet diyorum. Bu kullanım şekli birçok dilde olmayan bir kullanım şekli. Başka dillerden deneyimleriniz var ise eğer mutlaka burada parametrenin adını yazmak zorundasınız. Yazılmaması gereken durumlarımız da var. Onları da göreceğiz birazdan. Parametrenin adını yazıyoruz ve karşılığında değerini yazıyoruz. Şuradaki çıktılarımızı kapatalım. Fonksiyon 2'yi çağırdığımızda bakın dışarıdan Ahmet'i gönderdim. Ahmet'i yazdı. Mehmet'i gönderelim. Mehmet'i yazsın. Yani öyle bir kod bloğu oluşturduk ki şu anda dışarıdan ne gönderirsem ona göre farklı işlemler yapabiliyor. Biz şu anda sadece ekrana veri yazdırmak istedik. Peki fonksiyonumuz sadece bir tane mi değer alabilir? Hayır. İstediğiniz kadar değer alabilir. Örneğin bir de soyad alsın. Bu soyad değerimiz de string olsun. Değişkenimiz de string olsun. Ve bunları birleştirerek Yazdıralım. Şimdi bunu değiştirdiğimizde fonksiyon çağrımlarımız hata vermeye başlayacak. İkinci parametreleri göndermedin, soyadı göndermedin demeye başlayacak. Buraya gelelim. Soyad, soyadı diyelim. Bu şekilde yazalım. Tekrar derlediğimizde bu hatanın düzelmediğini göreceğiz. Neden? Çünkü buraya soyad ifadesini, yani değişkenin, parametrenin ismini yazmadığımızı söylüyor. Yazdığımız zaman düzelecek. Buraya da şöyle yazalım. Şimdi fonksiyonumuz adı soyadı birleştirerek yazabilir hale geldi. Evet, fonksiyonları da parametreleri bu şekilde belirtiyoruz. Bazı durumlarda şuna da ihtiyaç duyarız. Örneğin fonksiyonların, bakın şurada print'in içerisinde buradaki gibi herhangi bir parametre ismi yazmadık. Yani parametre ismi yazmadan da gönderilebiliyor demek ki. Swift'in eski versiyonlarında sadece ilk parametre için bu yapılabiliyordu ama şu anda bütün parametrelerde yapılabiliyor. Parametremizi, her bir parametremizi ayrı ayrı birbirinden bağımsız olarak bir ön ek, bir alias verebiliyoruz. Yani ben fonksiyon içerisinde bu değişkeni şöyle kullanacağım ama dışarıdan gören kişi farklı şekilde görsün, farklı şekilde anlamlandırsın diyebilirsiniz. Örneğin soyada dışarıdan gelen kişi, gören kişi soyad olarak görsün diyeceğim ama ben bunu S olarak kullanacağım diyeceğim. Derlediğimizde şurada hata verdiğini göreceksiniz. Tabii genellikle alias'ı sonradan yazarız. Burada değişkenin adını değiştirdik. Artık soyad bir değişken adı değil. Bizim değişkenimizin adı ne? S. Lokal değişkenimizin adı S. Dışarıdan kullanan yerde bir hatamız var mı? Çalıştıralım. Herhangi bir hatamız yok. Dışarıdan çağıran ve kullananlar hala bunu soyad olarak görecekler ve anlayacaklar. Bazı durumlarda işte kod bloğunun içerisinde çok fazla işte uzun isimler kullanmak istemeyebilirsiniz. Ya da sizin teknik olarak anlayacağınız bir ismi kullanırsınız kodunuzun içerisinde ama ya da sizin ifadenizle o fonksiyonla ilgili teknik olarak kullanacağınız bir ifade kullanırsınız. Ama dışarıdan bu fonksiyonu çağıran kişi ya da kod parçacıkları bunu bilmeyeceği için farklı bir isimle çağırmak isteyebilirler. Yani anlamlı olmaz onlar için belki kodun içerisinde kullanacağımız ifade. Onun için böyle bir ön ek kullanabiliyoruz. Mesela buraya ben S deseydim, şuraya da A deseydim, A ve S hangisinin adı olduğunu, hanginin soyadı olduğunu, şöyle olsaydı yani değişkenlerimiz, hangisinin adı olduğunu, hangisinin soyadı olduğunu fonksiyonu çağıran kişi anlamayacaktı. Dolayısıyla bunlara birer örnek vererek bu zorluğun önüne geçmiş olduk. Tıpkı bu örneklerde verdiğimiz gibi Örneğin ada yapalım. Herhangi bir parametre göndermeden, hatırlarsınız döngülerde for döngüsünü oluştururken indekslerde gezmiştik ve bu indeksle ilgili herhangi bir işlem yapmamıştık. I in count'u gibi bir şey yazmıştık. Oradaki i yerine alt tire koymuştuk. Alt tireye ne dedik? Alt tire isimsiz anlamına gelir Swift'te demiştik o zaman. Evet, burada da bakın alt tireyi koyduktan sonra alt tarafta hata vermeye başladı. Ne diyor? Alt iki noktayı kaldır diyor. Evet, kaldırdım. Buradan da kaldırmamı istedi. Kaldırdım. Artık herhangi bir ön ek fonksiyonun parametresinin adı olmaksızın değişkenimi çağırabilmiş, parametre değerimi gönderebilmiş oldum. Sizler de parametreleri isimlendirirken ya da alias verirken bu yöntemleri bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu videoyu burada sonlandıralım. Bu videoda fonksiyonları tanıdık ve fonksiyonları nasıl çağırabiliyoruz, nasıl oluşturabiliyoruz, nasıl parametreler gönderebiliyoruz, bunları gördük. Sonraki videoda geriye değerleri nasıl döndürebiliyoruz ve nasıl kullanabiliyoruz, bunları görelim. Sonraki videoda görüşmek üzere.